Game World kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün farcry 6 9. bölümünü oynayacağız. Nasılsınız, iyi misiniz bu arada? İyisinizdir umarım. Bir aksilik olmazsa oyunumuza kaldığı yerden devam edeceğiz. Bu arada siz ne yapıyorsunuz? Her zamanki gibi kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Siz yorum yaparken, beğeni yaparken, abone olurken biz daha çok oyun, videolar paylaşmaya gayret edeceğiz. Abone değilseniz abone olup videoyu beğenip yorumlarınızı dile getirebilirsiniz, yazabilirsiniz. Şimdi daha kolay görevimiz. Merhaba arkadaşlar. Bizimki de kanala abone olun diyor. Neyse görevimize gidelim.
Ah, a new guerrilla.
Şimdi tabi her zamanki gibi 2000 metre ötede. Yani yakın bir yer beklemiyorduk zaten. Şu olsun. Atımız gelsin.
Hola, horse.
Timsahımız da gelsin, gidelim.
Ah, sí.
Daha kolay.
You're okay. Easy now.
Ne diyor? Elvis için suyu sıkılmış bir horoz yumurtası toplayın. Zaten hiçbir işimiz kalmadı. Horoz yumurtasını da toplayacağız. Şu Elvis için yapamadığımız, yapmadığımız hiçbir şey kalmadı. Ama kendisi rahat. Oh, fit. Serbest meslek. Düşman bölgesine girmemeye çalışacağım. Baksana şurada çatışma var solda. Yani girdiğimiz an rütbeli askerler olduğu için, bizim de rütbemiz düşük olduğu için iki mermide ölüyoruz. Onun için
Easy.
şuradan gitmez. Mecbur yolu takip edeceğiz. Aynen aynen aynen. Hiç gerek yok.
Let's go.
Let's go.
Yani şu oyunları çekiyorum arkadaşlar.
Whoa now.
Şu oyunlar yaklaşık her kaydettiğim oyun, paylaştığım oyun yaklaşık bir 20 GB'a denk geliyor.
Go.
20 GB. Ve gerçekten bunları paylaşmak, neyse şuradan gidelim. Bunları paylaşmak yaklaşık bir 8-9 hatta 10 saatimi de buluyor. Bu kadar emek verirken siz de sadece bir abone olup beğenirsiniz. Bu şekilde bize destek olabilirsiniz. Çünkü bunun düzenlemesi oluyor. Düzenlemeden sonra yaklaşık normal kaydı 3 GB, düzenlemeden sonra HD 1080 yaptığımız için 10 GB'a kadar çıkıyor. Atı mecbur bıraktık. Yolu takip etmedik. Kısa yoldan gidelim derken uzun yola geldik. Düşman bölgesindeyiz şu an. Neyse hiç gözükmeyelim. Şunları yakmadan gitmeyeceğim.
Oh, shit.
Şimdi değerli kardeşlerim, bir arabada bulamadık. Yanıyor mu? Tabii yanar. Benim timsah da zaten geliyor. Benim kank bekler misin? Bayan. Hey! Bayan tınlamıyor. Şimdi bu köylü galiba. Beni de götürür müsün? Oo, köylü. Tabii şimdi buna zarar versem
Easy now.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
I'm taking the horse. Muchas gracias.
atına ihtiyacım var bayan. Çok teşekkür ederim.
Vamos. That's a good horse.
Alırsın ya. Şu 700 metre sonra bırakacağım, orada alırsın bebeğim.
Go!
Hadi yavrum. Yani gerçekten şu uzak mesafelere artık kıl olmaya başladım. Anasını satayım. Yanlış mı gittik ya? Şuradan mı gideceğiz?
Vamos, vamos!
Of. Sivillere ve silahsızları öldürmeyin. Geri zekalı önüme çıktı, ne yapayım?
Sen şunu ye. Şurayı ben temizleyeceğim. Benim at da buradaymış. Helal olsun, bu sefer gitmemiş. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Biz hemen gidelim buradan. Ben bunlarla uğraşmayalım ya. Bunlar adamın ağzına sıçıyor. Rütbeli bir de kendileri rütbeli.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Köylüyü öldürmüşler ya.
Şuralarda bir yerde giriş var ama nerede? Allah'ını seversen ben bu yumurtaları nereden? Arama bölgesi burada var mı acaba? Aha, buldum buldum buldum. Tamam, burada. Ulan niye saklıyorsunuz bunları dostum? Ha, biraz zor oldu ama galiba bunlar son.
Hey, Elvis. Got your egg here. Safe and sound. Your friend, different story.
Oh, for real? Coño, he was a good guy.
You sound heartbroken.
Hadi oğlum gidelim.
What's the deal with this egg, Elvis?
Everybody in Yara's got a side hustle. Cockfighting's expensive. No worry, okay? Just get back here.
Şimdi at lazım. Evet, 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 evet. İyi olacak hastanın ayağına doktor. İyi olacak hasta ayağına doktor gidermiş. Şimdi bir saatten beri Mango şarkısını dinleye dinleye bir har olduk.
Don't worry. I'm a friend.
Artık bizim mangomuz başlasın. Burada yol yok.
Whoa now.
Yol yok. Yani dere toprak gideceğiz. Bakalım.
Over. There again.
Hadi oğlum daha hızlı. Hiç bulaşmayalım bu densizlere. Ya bunlar karakolu her yerde var ya. Şurada aslında biraz uyusam mı? Uyumasam mı? Neyse kalsın, uyumayalım. Ormanlık alana girişimizi yaptık. Ha, burada da bir müzik çalıyor. Bilmiyorum, bunlar full müzik dinliyor ya. Mango falan. Ya biz de müzik dinleriz de Müslüm Baba, Ferdi Baba, Orhan Baba. Bunları dinleriz. Ha, mango mango bizi bozar acı. Ya oğlum niye yolumu kesiyorsun? Sen köylüsün. Ben de köylüyüm. Ama illa yok yolunu keseceğim dersen Polat Alemdar'a bağlarım.
Come on.
Kusura bakmayın, tarlanıza girdim. Ceylan. Solda bir ceylan geçti. Oğlum ne yapıyorsun sen lan? Ya izinsiz bölgeye gir anasını satayım.
Let's go.
Kaç? Çok izinsiz bölgeye girdik.
Let's go!
Ha, sanki ilk kez izinsiz bölgeye gidiyoruz ha. Bas, bas.
Moving!
Ya ne sakarmışsın. Ben mi süremiyorum, sen mi sakarsın? Şuradan zıplayamıyor musun ya? Bu nasıl bir at? 30 santimlik yerden zıplayamayan bir at. Oradan gitmeyeceğim, buradan gideceğiz. Yıka yıka gidiyoruz. Bas.
Whoa! Come on.
Burada ne? Buradan geçer miyiz ya? Hadi oğlum, hadi oğlum. Burada da gene bir çatışma var. El bombası attılar bana ha. Vay pezevenkler vay. Az kaldı. 350 metre kaldı.
Vamos.
Ha, orada bir düşman daha. Ben bunları öldürürsem emin olun oyun 2-3 saat uzar. Ben ne yapıyorum? Bölümleri bitirmeye odaklı oynadığım için engel olabilecek düşmanları tabii kaldırıyorum ama böyle bir şey yapmayana da biz de bir şey yapmıyoruz. Geldik. Mangomuza geldik. Tabii atla giriş yapamayız. Şimdi atımızı alacaklar. Allah Allah. Eskiden giriş yapılmıyordu.
Easy.
Evet evet doğru. İyisi. Ama alın şu atı. Anasını satayım. Burada helikopter de isteyebiliyoruz ha, baksanıza. Bunu bilmiyordum. Şu yumurtaları teslim ettiğimiz gibi Elvis'cim yavrum sen mi yumurtaları
Fighting.
Yo, you're back.
istemiştin? Ha, al yumurtaları, belki bir yerine montalarsın.
Yo, for real? Fuck yes, papi. Fuck yes. So listen, you did the right thing.
Ne yapayım hacı?
We're gonna give our friend a nice funeral. And this egg is gonna go where it needs to go. And those nasty-ass birds are still out there. So you know, watch yourself, huh? You're the realest, papi.
Bu hedef de tamamlandı. Yak pronu. Bir tane bana da versene. Şşş.
Hey, Elvis. I'm sorry about your friend.
I know, Aseri. It's sad, but life goes on. Like the baby bird you saved. It's gonna live, you know?
I get you, Elvis. Take care of Gordito, okay?
This is where the action is!
Cheap bastards.
You found it! Make some friends! Make some enemies! Make some
Coños de guerrilla. What can I do?
Knew you would be back for my goods. So, Danny.
Benito.
Bu ne? Özel işleme çevirisi değildir.
I'm Lola, aka Goddess of Goods and
A pirate again. We need resources, intel, allies.
Neyse burada
Only you can get them. I'll send you anyone I rescue.
Anyone want to stir up shit? I got a whole
I'll
operasyonları yönetmek için Benito
lot of it.
send you anyone I rescue.
adlı arkadaşı görevlendirdik.
They will be happy to stick it to Anton. Soon, you'll have your own little pirate army. Benito's Bandidos. <laughs>
I can't lie to you. I like the sound of that. Start sending people my way, and I'll keep an ear to the ground for opportunities.
Viva Libertad!
Guerrilla life can be boring as shit.
Viva Libertad!
Şimdi nereye gideceğiz?
Venga pa' acá! What's the greatest sport in the world?
Pardon.
You're a new face.
I want a disco. I want a pool. I want a wet bar. Bring me the materials. I make the feeling magic, baby.
No, not our camp. The tourist that Clara sent.
Oh, you mean the hero? Sí, I'm okay with the hero.
Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.